Kaçırılan, sınır dışı edilen ve zorla gönderilen birçok çocuk var. Şimdi ülkemizin her bölgesinden gençleri ağırlıyoruz.
Herkesi eve getirmek istiyoruz. Çocuklar hala çocukken geri dönsünler istiyorum.
Tarih tekerrür ediyor. Rusya işgal altındaki Ukrayna'nın bazı bölgelerinde zalimce dehşetler sergiliyor. Bu vahşetler dünyanın 20. yüzyılda geride kaldığını sandığı bir şeyin çığlığı. Yüzeyde Rusya'nın Ukrayna şehirlerindeki eylemleri ilerleme gibi görünüyor. İş, konut ve yenilenme vaatleri veriliyor ancak bu vaatlerin arkasında rahatsız edici soruları gündeme getiren bir sistem yatıyor. Neden trenler doğuya, soğuk ve donmuş Sibirya'ya gidiyor? Kontrol noktalarında Ukraynalı ailelerin ayrıldığıyla ilgili haberler neden var? Neden bu yeni uğursuz Putin planı dünyanın gömdüğünü sandığı eski bir şeye bu kadar çok benziyor? Olanları anlamak için resmi sloganları aşarak sahadaki gerçeklere odaklanmalısınız. İşgal altındaki Ukrayna kasabalarında Rusya, Sibirya Kalkınma Programı'nı başlattı. Bu, Rusya'nın Doğu ve Sibirya topraklarına yaklaşık 87 milyar Amerika Birleşik Devletleri dolarına denk gelen, bildirilen 700 milyar rublelik bir yatırım. Bu girişim, sanayi kümeleri kurup istihdam yaratmayı ve federasyonun uzak bölgelerini canlandırmayı hedefleyen bir ekonomik proje olarak tanıtılıyor. Kağıt üzerinde gönüllü olarak sunulan ileriye dönük bir altyapı hamlesi gibi görünüyor. Ancak gerçekte durum farklı. Bu, Ukraynalıları Sibirya'ya sürerek Rusya'nın terk edilmiş bölgelerini doldurma ve Ukrayna kasabalarını boşaltma yöntemidir. Mesele şu, bu gönüllülük temelli bir pazarlama. Ancak reddetmek çok zorsa bu gerçekten isteğe bağlı değildir. Öyle değil mi? Konuşurken Ukraynalı aileler ulaşım merkezlerine yönlendirilip trenlerle evlerinden binlerce kilometre uzağa taşınıyor. Tüm bildiklerinden uzaklaşıyorlar. Kontrol noktalarında çocuklarını kaybeden ebeveynler ve açıklamasız kaybolan komşular konuşuluyor. Hatta bazı şehirlerde bazı sokaklar tamamen boşalmış durumda, eskiden orada yaşayan insanlardan arındırılmış. Kontrol noktası ile tren arasında daha kötü bir şey oluyor. Rusya, Donetsk ve Zaporijya Oblast'ında bir dizi filtreleme merkezi kurdu ve en az 40 merkez hala faaliyette. Erkekler kenara çekilip sorgulanıyor, bazen dövülüyor veya daha kötü şeyler yaşıyor, ardından Federalnaya Slujba Bezopasnosti veri tabanından geçiriliyorlar. Güvenilmez görülenler ortadan kayboluyor. Kadınlar ve çocuklar hangarlarda günlerce beton zeminde bekliyor. Evraklar damgalanınca ailelere birer bavul verilip perona götürülüyorlar. Moskova buna güvenlik taraması diyor ama herkes buna yeni Lubyanka diyor, yanında hayvan vagonlarıyla. Rus yetkililer bunun fırsat olduğunu sürekli söylüyor. Ancak detaylara indikçe bu daha da netleşiyor. Bu, uzak bölgelere yardım etmekle ilgili değil.
Bu, Ukraynalıları kendi topraklarından çıkarıp Rusya'nın derinliklerine, kontrol edilmesi daha kolay yerlere yerleştirmekle ilgili. Aslında Moskova tarafından belirlenen kotalar olduğu ortaya çıktı. Her işgal altındaki bölgeye kaç ailenin işleme alınacağı, kaç çocuğun Sibirya okullarına kaydedileceği ve kaç işçinin gönderileceği belirtiliyor. Yerel yönetimler bu rakamları müzakere etmiyor, sadece insanların istekleri ya da iradeleri dikkate alınmaksızın uyguluyorlar. Ve uyum sağlayanlar için bile Sibirya yeni bir başlangıç değil. Aileler harap olmuş altyapıyı, acımasız kışları ve onları yerinden edilmiş halde tutmaya kararlı bir sistemin sürekli gözetimini gördüklerinde buraya geliyorlar. Vaat edilen fırsat sürgün gibi geliyor. Gerçek şu ki Rusya'nın programı yeniden yerleştirme değil, zorla çıkarma. İnsanların hayatlarının altüst edildiği yerlerden çok uzakta belirlenen kotalarla yürütülüyor. Bu, Ukrayna'nın işgal altındaki bölgelerinde sessizce yürütülen demografik mühendisliktir. Üstelik bunlar yeni değil. Durumu ürkütücü yapan bu, tarih tekerrür ediyor ve bu yankılar göz ardı edilemiyor. Rusya'nın bugün Ukrayna'da yaptıkları Sovyetler Birliği'nin ünlü Gulag sistemine oldukça benziyor. Gulaglar sadece hapishane değildi, Sibirya ve diğer uzak bölgelerde yayılmış geniş bir çalışma kampı ağıydı. Siyasi muhalifler, etnik azınlıklar ve sadakatsizlikle suçlanan sıradan vatandaşlar da dahil olmak üzere milyonlarca insan toplanıp doğuya gönderildi. O dönemin resmi dili yeniden eğitimden ve üretken çalışmadan bahsediyordu. Gerçekte ise mesele kontrolden ibaretti. Aileler parçalandı, topluluklar dağıldı. İnsanlar hayatta kalmanın bile günlük bir mücadele olduğu dondurucu vahşi doğada, çoğu zaman acımasız koşullar altında demir yolları, madenler ve fabrikalar inşa etmeye zorlandılar. Şimdi Sibirya Kalkınma Programı'na bakın. Kelimeler farklı ama mantık aynı. Ukraynalılara bir fırsat verildiği söyleniyor. Ama doğuya giden trenler başka bir hikaye anlatıyor. Gulaglar Sovyet sanayisini beslemek ve boş bölgeleri doldurmak için kullanıldıysa, bugünkü yer değiştirmeler de Sibirya'nın iş gücü açığını kapatmak ve Ukrayna'yı insanından yoksun bırakmak amacıyla yapılıyor. Kotalar Moskova'dan belirleniyor ve tıpkı onlarca yıl önce olduğu gibi askerler ve polis tarafından uygulanıyor. Yetişkinler belgeleri imzalıyor, anlamadıkları belgeleri imzalıyor, çocuklar kimliklerini silen okullara gidiyor. Aileler altyapının çöktüğü ve sert kışların yaşandığı yerlere varıyor, sürekli itaat bekleyen bir sistem tarafından izleniyor. Benzerlikler ürkütücü. O zamanlar Gulag vardı, şimdi ise sürgün var. Her iki gelişim yöntemi de zorunlu göç, toplulukların parçalanması ve baskı altında kimliğin yeniden şekillenmesine dayanıyor. İkisi de bürokrasiyi maske olarak kullanıp zorlamayı belgeler ve sloganların ardına gizliyor ve her ikisi de aynı hedefe yöneliyor. Direnişi kırmak, kültürü zayıflatmak ve gücü pekiştirmek. Bu yüzden birçok gözlemci buna Gulag 20 diyor. 1930'lar ve 1940'lardaki kamplara tam benzemese de özü aynıdır. Sürgün, asimilasyon ve kontrol birlikte ilerliyor.
Her taşınan aile bir plana uyuyor. Hiçbir şey tesadüf değil, her şey hesaplı. Sovyetler Birliği İmparatorluğunu zorunlu yer değiştirmeyle kurmuştu. Kırım Tatarları, Çeçenler, Polonyalılar, Ukraynalılar ve daha birçokları bunu yaşadı. Bugün Rusya aynı planı modern çağa uyarlanmış şekilde tekrar uygulamaya çalışıyor. İsimler değişti, sloganlar değişti ama sistem değişmedi. Ukrayna'da yaşananlar sadece bir politika değil, aynı zamanda bir silah. Hareketi sürgüne, bürokrasiyi zorlamaya ve fırsatı kontrole dönüştüren bir silah ve tarihin merceğinden baktığınızda bu sonuca varmamak zor. Bu Gulag 20'dir. İnsanlar yerinden edilince kültür için yeni bir mücadele başlar. Ukrayna'daki Ruslaştırma sadece bayrak değiştirmek veya bazı yasaları değiştirmekten ibaret değil. Bu, Ukrayna kimliğini tamamen silip yerine Rus kimliğini koymak için yürütülen tam kapsamlı bir kampanyadır. Araçlar basit ama etkili. Pasaportlar, mülkiyet kontrolü, yeni okul sistemleri ve toplu nüfus hareketleri hepsi makine gibi beraber işliyor. Sürgünler ve zorunlu göçlerden sonra Ruslaştırma başlıyor. Bu, yavaş bir kültürel kayma ya da insanların tesadüfen içine düştüğü bir şey değil, İşgal edilen bölgeleri Rusya'nın bir parçası haline getirmek için planlanmış bir çabadır. Bunun arkasındaki düşünce çok nettir. Eğer insanların kendilerini nasıl gördüklerini yeniden şekillendirebilirseniz, yaptıkları her şeyi kontrol edebilirsiniz. Medopol, bunun gerçek hayatta nasıl işlediğini gösteriyor. Orada hayatta kalmak için kağıt üzerinde Rus olmalısınız. Rus pasaportu olmadan sağlık hizmeti, iş veya evinizi koruma hakkınız yoktur. İşgal yetkilileri, insanlar hayatlarını kurtarmak için kaçmış olsalar bile terk edilmiş mülk yasalarını kullanarak dairelere el koyuyor. Aileler döndüklerinde evlerinde yabancıların olduğunu görüyorlar. Yeni gelenlerin çoğu Rusya'dan ucuz krediler, taşınma yardımları ve istikrar vaatleriyle geldi. Aynı zamanda şehirdeki okullarda Ukrayna tarihi ve dili yerine Rus hikayeleri, vatanseverlik dersleri ve gençlik askeri kulüpleri getirildi. Günlük yaşamın her alanı, insanlara kalmanın asla seçmedikleri birine dönüşmek anlamına geldiğini hatırlatıyor. Kırım, nüfusların nasıl yeniden şekillendirildiğinin en açık örneğidir. Rusya 2014'te burayı aldıktan sonra yüz binlerce Rus buraya taşındı ve demografik harita neredeyse bir gecede değişti. Kırım Tatarları işgale karşı çıktıkları için baskı ve tutuklamalarla bölgeden uzaklaştırıldı. Rus vatandaşlarına yerleşmeleri için kredi, ikramiye ve iş verildi. Moskova bunu kalkınma olarak adlandırıyor. Aslında bu, bir nüfusun yavaş ve dikkatli bir şekilde başka bir nüfusla değiştirilmesidir. Pasaportlar bu sistemin merkezindedir. Medopol ve diğer işgal altındaki şehirlerde sakinlere Rus pasaportları olmadan hiçbir haklarının olmadığı, hastanelere erişimlerinin bulunmadığı, mülkleri üzerinde yasal hak iddia edemeyecekleri ve evlerinde kalmalarına izin verilmediği söyleniyor. Bu, Sovyet sisteminin yansıması. İç pasaportlar nerede yaşayıp çalışabileceğinizi ve seyahat edebileceğinizi belirliyordu. Modern versiyonunda sadece kapak farklı.
Bu belge hem can simidi hem de tuzak oluyor. Hayatta kalmak için bunu kabul ediyorsun ve bir kez kabul ettiğinde Rusya seni kendi vatandaşı olarak görüyor ve bunu her şeyi haklı çıkarmak için kullanıyor. Okullar da önemli hedef. Ukrayna kitapları ve dersleri kaldırıldı. Çocuklar Rusça, Rus tarihi ve vatansever ideolojiyi öğreniyorlar. Genç Ordu Hareketi gençleri askeri eğitim ve sadakat programlarına alıyor. Rusya vatansever eğitim için milyarlar harcadı ve bu paranın çoğu şimdi okullara ve işgal altındaki bölgelere yönlendiriliyor. Çocuklar Rus şehirlerine ve müzelere götürülüyor ve buranın onların gerçek vatanı olduğu söyleniyor. Amaç basit: kimliği yeniden yazarak direnişi yok etmek. Çocukları çıkarırsanız Rusya'nın sadece bedava tatil verdiğini sanabilirsiniz. Ama bu yaz Donetsk'te işgal yöneticileri 20 bin çocuğu Rusya'nın Kırım'ındaki kamplara göndermekle övündüler. Bu yaz programları, vatanseverlik tatbikatları ve Ukrayna'yı yok sayan tarih dersleriyle doluydu. Analistler broşürü ikna edici görmüyor. Buna sürgün ve terlik diyorlar. Yeni nesli Kiev'in yazılışını bilmeden Moskova'ya selam durmaya hazırlıyorlar. Ebeveynlere kartpostallar gönderiliyor. Çocuklar ise kamp ateşi şarkılarıyla yeni bakış açıları kazanıyor. Ve bu sadece hafif hali. Rusya, bu kamplar dışında en az 6 bin, bazı tahminlere göre 30 bine yakın Ukraynalı çocuğu Rus yetimhaneleri ve koruyucu ailelere yerleştirdi. İşgal altındaki bölgelerde mahkemeler sahte suçlamalarla ebeveyn haklarını alıyor, yeni Rus doğum belgeleri veriyor ve çocuklar Moskova, Novosibirsk veya Tyumen'e gönderiliyor. Putin bu evlat edinmeleri geri döndürülemez hale getirmek için 2022'de kararı bizzat kendisi imzaladı. Sibirya'ya sürülen ebeveynler sonra çocuklarının yasal olarak başka birine ait Rus çocuğu olduğunu mu öğreniyor? Bu yeniden eğitim değil, bu hayır maskesi takan devlet destekli bir kaçırmadır. Yine de birkaç bin Ukraynalı Sibirya'dan kaçarak güvende olabildi. Ancak hikayeleri hep aynıydı. Sibirya'da gerçek iş yok, sadece maaş ve kupon var. Ebeveynler vardiyayı kaçırırsa çocuklar yatılı okula kilitleniyor. Federalnaya Sluzhba Bezopasnosti haftalık kapıya geliyor. Herson'dan birine de açıkça söylendi. Sibirya'dan istediğin zaman ayrılabilirsin. Sadece 4000 kilometre yürümen yeterli. Geri dönen herkes aynı şeyi söylüyor. Plan hiçbir zaman bir şey inşa etmek değildi. Kimsenin asla eve dönmemesini sağlamaktı. Ekonomi de bir silahtır. Melitopol'de binlerce ev sahibinin Rus yasalarına göre haklarını kanıtlayamadıkları için evleri son zamanlarda alındı. El konulduktan sonra bu evler taşınmaları için özel krediler veya hibeler alan Ruslara veriliyor. Bu sadece mülkiyet değil, şehrin insan haritasını da yeniden şekillendirmekle ilgili. Mahallelere Rus yerleşimciler getirip Ukraynalıları dışlayarak işgalin geri alınması zorlaşıyor. Askerileşme baskıyı daha da derinleştiriyor. Rusya sadece toprak almıyor, insanları da alıyor. 2022'den beri sadece Kırım ve Donbas'ta 46 binden fazla erkek askere alındı. Tüm işgal altındaki bölgelerde bu sayı 100 binlere ulaşıyor.
Bazı köyler neredeyse tüm erkeklerini kaybetti. Bir zamanlar babaların, kardeşlerin ve oğulların olduğu sokaklar şimdi boş ve sessiz. Zorunlu askerlik en çok direnecek olanları ortadan kaldırıyor. Askere alındıktan sonra bu adamlar Rus askeri makinesine dahil ediliyor. Rostov ve Krasnodar'da eğitim görüyor, Rus üniformalarıyla Rusça komut alıyorlar. Birçoğu istemedikleri sözleşmelere zorlanıyor, diğerlerine ise seçimlerinin önemsiz olduğu söyleniyor. Bu, kimliği kırmak için de kullanılıyor. Luhansk veya Herson'da askere alınan bir adam artık Ukraynalı olarak görülmüyor. O, Rus olarak yeniden sınıflandırılıyor ve geldiği ülkeye karşı savaşmak için kullanılıyor. Bu, sadakati zorla sağlamak ve memleket bağlarını koparmak için acımasız bir yöntem. Rus pasaportu olmayan erkeklere daha fazla baskı uygulanıyor. Bu belge olmadan çalışamaz, eğitim alamaz veya sim kart satın alamazlar. Pasaport alınca askere alınmaları kesinleşiyor, kaçmak neredeyse imkansızlaşıyor. İnsan hakları grupları işgal altındaki bölgelerden alınan askerlerin cepheye harcanabilir olarak gönderildiğini belirtiyor. Bazıları Rus askerlerini korumak için insan kalkanı olarak kullanılıyor. Bu sistemde kaçamazsın çünkü hizmeti reddetmek cezalandırılıyor. Kırım'da direnmeye çalışan erkeklere yüzlerce ceza davası açıldı, para cezaları ve denetimli serbestlik uygulandı. Asker alımı ise devam ediyor. Hapishane tehdidi herkesi etkiliyor. Aileler oğullarının her an alınacağından korkuyor. Rakamlar gerçeği görmezden gelmeyi imkansız kılıyor. İşgalden önce her yıl yaklaşık 6000 Kırımlı erkek askere alınıyordu. 2022'den sonra bu rakamlar keskin bir şekilde arttı. Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'dan da binlercesi alındı. 2024'te bazı celp dönemlerinde yüzlerce kişi askere alındı. Rusya Savunma Bakanlığı bunun normal olduğunu iddia ediyor ancak gerçek farklı. Bu topraklar Moskova'nın savaşına kaynak sağlamak için boşaltılıyor. Peki 2025'te bu ne kadar hızlı ilerliyor? Rusya, Ekim'de işgal altındaki topraklarda ilkbahar ve sonbahar asker alma dönemlerini kaldırıp yıl boyu zorunlu askerliğe geçti. Artık Melitopol ve Berdyansk gibi yerlerde bazen 300 ila 500 kişilik tüm yaş grupları her birkaç haftada bir toplanıyor. Moskova artık mevsimleri beklemiyor, et kıyma makinesine ihtiyaç duyduğunda gerekli kişileri alıyor ve demografi değişiyor, zarar her yerde. Aileler onları bir arada tutan insanları kaybediyor. Çocuklar ebeveynleri olmadan büyüyor, kadınlar bütün bir aileyi tek başlarına geçindirmek için mücadele ediyor. Askere alınan birçok erkek asla geri dönmüyor. Kırım'dan binlercesi öldü, diğerleri kayıp ya da esir. Askerileşme yan bir mesele değil, bir yok etme aracıdır. Rusya, Ukraynalı erkekleri alıp direnişi yok ediyor, kimliği değiştiriyor ve işgal bölgelerinde kontrolü artırıyor. Bu, üniformalar ve tüfeklerle yapılan Ruslaştırmadır. Kırım, Rusya'nın tüm işgal altındaki toprakları nasıl yeniden şekillendirmek istediğinin modeli olmaya devam ediyor.
İlhaktan sonra Rusya'dan yetkililer, polisler, yargıçlar ve ardından yerleşimciler geldi. Bölge kademeli olarak değişti. Mülkiyet, okullar, kültür ve sokaklar artık Kırım'dan çok Rusya'ya benziyor. Başlangıçta ilhak olan süreç zamanla sömürgeleştirmeye evrildi. Aynı adımlar şimdi Donetsk, Luhansk, Zaporijya ve Herson'da da uygulanıyor. Kültür, Moskova'nın anlatısına göre yeniden şekilleniyor. Rus medyası, Ukrayna haberlerinin yerini alıyor. Vatansever konserler, geçitler ve duvar resimleri Rus ordusunu kutluyor. Metropola'da Ukrayna sembolleri bir gecede yok oluyor. İnsanlar hep dinlenildiği için söylediklerine dikkat ettiklerini söylüyor. Sosyal medya fenomenleri Rusya'nın yeniden inşa projelerini tanıtıp her şey normalmiş gibi göstermek için işe alınıyor. Ruslaştırma önemlidir çünkü sadece kültürle ilgili değildir, kimliğe yönelik bir saldırıdır. Moskova, çocukların Rusça konuşup Rus tarihi öğrenerek ve Rus pasaportu alarak büyürlerse kendilerini artık Ukraynalı görmeyeceklerine inanıyor. Bu yüzden Ruslaştırma, sürgün, mülklere el koyma ve zorunlu askerliğe alma ile birlikte yürütülüyor. Hepsi toplulukları bölüp geleceği şekillendirmek için birlikte çalışıyor. İşgal altındaki Ukrayna'da olanlar sadece yeniden yapılanma ya da nüfus hareketi değil, bizzat kimliği hedef alan bir savaştır. Sibirya Kalkınma Programı aileleri doğuya taşırken, Ruslaştırma geride kalanları yeniden şekillendiriyor. Eski Sovyet yöntemleri modern şekilde tekrar uygulanıyor. Bir zamanlar Gulag sistemi insanları sürgün ve zorla çalıştırıyordu. Ruslaştırma, asimilasyon ve kontrolle onları etkisizleştiriyor. Sonuç açık. Rusya, Ukrayna'yı sadece kontrol etmekle kalmayıp tamamen yok etmeye de çalışıyor. Tüm parçaları birleştirin. Rusya'nın Ukrayna'daki stratejisi tahmine dayalı değil, belli bir kalıp izliyor. Kremlin, toprakları değiştirmek, muhalefeti zayıflatmak ve insanları Moskova'ya bağımlı kılmak için bu yöntemi sıkça kullandı. Bağımlılık yerleşince kurtulmak daha da zorlaşıyor. Her işgal edilen bölge, oradaki nüfusun dilini, çocukların eğitimini ve insanların yasalarını değiştirerek büyük bir planın parçası oluyor. Rusya, sadakati giderek Kremlin'e yönlendiren bir sistem kuruyor. Bu sistem makine gibi çalışıyor, her parça diğerini besliyor. Sürgün genellikle önce gelir. Aileler evlerinden alınıyor, bu da direniş gösterebilecek toplulukları parçalamış oluyor. İnsanlar dağıldıktan sonra Ruslaştırma başlıyor, Rus pasaportları Ukrayna belgelerinin yerini alıyor, okullarda Rus tarihi ve edebiyatı öğretiliyor. Mülkiyet kuralları Moskova'nın kurallarını kabul edenleri ödüllendirecek şekilde yeniden yazılıyor. Kontrollü medya günlük yaşama Rus anlatılarını yayıyor. İnsanlar kendi kültürlerine ve bilgilerine erişimi kaybettiklerinde etkilenmeleri daha kolay hale gelir. Bundan sonra zorunlu askerlik devreye girer. İşgal altındaki erkekler Rus ordusuna zorla alınıyor. Emirlere karşı çıkmanın hapisle sonuçlandığı bir sistemde birçok kişi her şeyini alan ülkenin üniformasıyla uzaklarda savaşmaya zorlanıyor. Adımlar birlikte işler. Sibirya'ya gönderilen aileler nadiren döner.
Rus eğitim sistemiyle yetiştirilen çocuklar kendi miraslarından kopuk büyüyorlar. Askerliğe alınan erkekler haklarını ellerinden alan devlet için savaşmak zorunda. Bu dişliler döndükçe Ukrayna kimliği aşınıyor, Moskova'nın kontrolü artıyor. Bu eylemler sadece zalimce değil, aynı zamanda uluslararası hukuku da ihlal ediyor. Zorla transfer, vatandaşlık ve işgal altındaki nüfusun askere alınması savaş suçu sayılır. Kırım, Donbas, Mariupol ve işgal altındaki tüm bölgelerde aynı yöntem uygulanıyor. Moskova kotaları gönderiyor, yerel yetkililer uyguluyor. Rus pasaportunu reddeden veya kaçan ailelerin mallarına el konuluyor, hepsi bilinçli yapılıyor. Bu, devlet kurumları ve güvenlik servisleriyle yürütülen organize bir politikadır. Dünya bunun olduğunu görüyor, ancak tepkiler farklılık gösteriyor. Bazı ülkeler bu eylemleri Cenevre Sözleşmelerine açıkça aykırı bulurken, bazıları Moskova ile gerilimden çekindiği veya kendi sorunlarına odaklandığı için tereddüt ediyor. Sürgün ailelerin tanıkları zorunlu askerlikle ilgili kayıtlarla örtüşüyor. Her yaş grubunun Rus ordusuna alındığı görülüyor. Uluslararası mahkemeler belgeleri topluyor ve insan hakları grupları her vakayı takip ediyor. Hesap verme çağrısı giderek daha yüksek sesle dile getiriliyor. Sistemin merkezinde yüzyıllardır kasvetli bir geçmişe sahip Sibirya bulunuyor. Rus İmparatorluğu istenmeyen nüfusları oraya gönderirdi. Bugün de aynı amaca hizmet ediyor. Ukrayna'dan alınan aileler binlerce kilometre uzakta, sert ve soğuk iklimle, uzun mesafelerle ve devlete derin bir bağımlılıkla çevrili bir şekilde son buluyor. Gönderilmekten söz ediyoruz. Bu bir fırsat değil, tecrit ve kontrol meselesi. İnsanlar evlerinden öyle uzağa yerleştiriliyor ki geri dönmek neredeyse imkansızlaşıyor. Ayrıca çoğu kişinin bilmediği ekonomik bir boyut da var. Sibirya, istenmeyen Ukraynalılar için sadece bir dondurucu değil, aynı zamanda Rusya'nın enerji merkezidir. Sürgün edilen işçiler, savaş kasasını dolduran Arktik sahalara ve boru hattı projelerine yönlendiriliyor. Zorla çalıştırılan Ukraynalıların pompaladığı her varil, Batı yaptırımlarını aşarak Çin veya Hindistan rafinerilerine gidiyor. Ayrıca Doğu Ukrayna'yı boşaltıp Rus yerleşimcilerle doldurmak, NATO'nun sınır sorununu yüzlerce kilometre batıya taşıyor. Bugünün sessiz demografik başarıları, yarın Polonya, Romanya ve Baltıklar için kalıcı askeri sorunlara yol açıyor. Rusya tüm bunları normal bir yönetim ya da kalkınma olarak sunuyor. Gerçek daha karanlık ve çok daha karlı. O 700 milyar ruble ne Ukraynalı ailelere ne de yeni Sibirya kasabalarına gidiyor. Fabrikalar, yollar ve boş konut projelerinin ihaleleri doğrudan Putin'in yakın çevresine, Rotenburg ve Timchenko gibi Kırım Köprüsü'nü ve Karadeniz'deki sarayı inşa eden oligarklara verildi. Çekleri hemen nakde çeviriyorlar, kasabalar ise gönüllüler gelmediği için sessiz.
Bu arada Medopol ve Melitopol'de el konulan daireler doların onda biri fiyatına Rus subaylarına ve sadıklarına veriliyor. Savaş yalnızca bir ulusu yok etmiyor. 1990'lardan beri en büyük içeriden zenginleşme planı da vatanseverlik adıyla satılıyor. Aslında neyi yönettiklerine bakınca hırsızlık daha da anlamsızlaşıyor. Metapol'un dev çelik fabrikaları bir zamanlar Ukraynalı mühendisler ve metalürjistlerle ayakta kalıyordu. Çoğu ya savaşıyor, sürgünde ya da saklanıyor. Rusya, modern bir yüksek fırında hiç çalışmamış, Orta Asya'daki yoksul eyaletlerden ucuz iş gücü getiriyor. Azovstal ve İlyiç'te üretim %70 azaldı, ancak Moskova hala bunu yeniden canlanan sanayi olarak niteliyor. Avrupa'nın verimli sanayi alanlarını uzun vadede yoksul ve tek sektörlü taşraya çeviriyorlar. Gerçekte bütün bu strateji bir halkı silip yerine başka bir halkı koymak için kuruldu. Kremlin sınırları yeniden çizme yöntemi bu. Bunu açıkça söylemeden ve bu makine dönmeye devam ettiği sürece mesaj basit. İşgal altındaki Ukrayna'da olanlar sadece bir savaş değil, sıradan hayatlar üzerinden zorla uygulanan bir egemenlik planıdır. Peki bundan sonra ne olacak? Eğer sistemi bir şey bozmazsa sonuçlar bir anda değil, dalga dalga yavaşça gelecek. Kısa vadede sistem yavaşlamaz, yayılır. O ilk sınır dışı etme dalgaları büyümeye devam eder ve bir zamanlar şok edici gelen şey neredeyse sıradan görünmeye başlar. Aileler doğuya daha az dirençle itiliyor. Bunun nedeni bunu kabul etmeleri değil, tüm sürecin günlük yaşama zorla dahil edilmiş olmasıdır. Zorunlu askerlik ağırlaşıyor. İşgal edilen kasabalardaki erkeklere Rus pasaportu almaları için baskı yapılıyor ve imzaladıklarında askerlik süreci hızla başlıyor. Birkaç vakayla başlayan durum sürekli hale gelerek toplulukları parçalıyor ve aileleri en güçlü üyeleri olmadan bırakıyor. Biraz zaman tanıyın, orta vadeli tablo netleşiyor. Rus yerleşimciler geliyor, ele geçirilen evlere yerleşiyor veya devletin hızla yaptığı yeni konutlara taşınıyor. Yavaş yavaş demografik yapı değişiyor. Bir zamanlar Ukrayna yaşamını yansıtan sokaklar görünüş ve ses olarak farklılaşmaya başlıyor. Rus okulları, mahkemeleri ve yerel ofisleri Moskova'ya sadık yetkililerle doluyor. Her şeye yeni bürokrasi ve kurallar ekleniyor. Bunları geri almak daha da zorlaşıyor. Geçici olması gereken kontrol kalıcıymış gibi hissettirmeye başlıyor. Sanki işgal köklerini toprağa derinlemesine salıyor. Sisteme müdahale olmazsa uzun vadede sonuçlar olumsuz olur. Tüm nesiller evlerinden, tarihlerinden ve kimliklerinden kopuk büyüyebilir. Cephe hatları donabilir, çatışmalar tamamen bitmez ve gerçek barış gelmeyebilir. Rus sisteminde büyüyen çocuklar kendilerini Ukraynalı görmekten vazgeçtikçe ulusal kimlik değişiyor. Zamanla kültür silinir, kimlik yeniden yazılır ve harita kimsenin resmi bir açıklama yapmasına gerek kalmadan değişir. Ama yanlış anlamayın, durum ne kadar vahim olursa olsun bu sistemi yavaşlatmanın gerçek yolları var. Bu makineyi durdurmak konuşmalardan fazlasını gerektirir. Olanları açığa çıkarmakla başlar.
Daha fazla kanıt ortaya çıktıkça Moskova'nın bahanelere sığınması zorlaşır. Devletin yanı sıra sistemi yöneten yetkililere yönelik yaptırımlar da işleri yavaşlatabilir. Uluslararası mahkemelerin suçlamaları bu politikaları uygulayanların riskini artırır. Müttefiklerin artan siyasi ve ekonomik baskısı bu mekanizmanın çalışmasını daha maliyetli yapar. Bu cevaplar kolay değil ama birlikte döngüyü başlamadan kırabilirler. İşgal altındaki bölgelerde olanlar da diğerleri kadar önemlidir. Sessiz bir odada Ukraynaca derslerine devam eden bir öğretmen, evde dilini ve geleneklerini yaşatan bir aile, taşınmalarda birbirine yardım eden komşular. Bu küçük ve istikrarlı eylemler sistemde çatlaklar oluşturur, kültürel değişimi yavaşlatır ve açık direnişin ezileceği yerlerde kimliği korur. Her koruma hareketi tek bir basit şeyi söyler: İnsanları yerinden edebilirsiniz ama kim olduklarını bir gecede yeniden yazamazsınız. Asıl tehlike kimse karşı çıkmazsa ortaya çıkar. Aileler asla geri dönmeyebilir, çocuklar memleketlerine dair hiçbir anı olmadan büyüyebilir, kasabalar nüfus ve sadakat açısından öyle değişebilir ki eskiden olduklarına neredeyse hiç benzemezler. Kişisel ve siyasi maliyet bu neslin çok ötesine uzanırdı. Tarih defalarca göstermiştir ki ifşa, hesap verebilirlik ve yerel direniş birleştiğinde kontrol ve korkuya dayalı sistemler bile zayıflayabilir veya yön değiştirebilir. Bu yüzden bu görmezden gelinemez. Ruslaştırma ve zorunlu askerlik rastgele eylemler değildir. Günlük yaşamı şekillendiren, kültürü yeniden yazan ve uzun vadeli kontrolü pekiştiren tek bir yapı oluştururlar. Her parça diğerlerini güçlendirir, her adım bu mekanizmanın işlemesini sağlar. Dünya kenarda duramaz. İfşa önemlidir, baskı önemlidir, hesap verebilirlik önemlidir. Ve sahada sessizce direnen insanlar desteğe ihtiyaç duyar. Çünkü kimliği hayatta tutan son çizgiler onlardır. Eğer bu politikalar sorgulanmazsa zararı nesiller boyunca yankılanacak. Ancak gerçeklerle yüzleşilip harekete geçilirse toplulukları korumak, mirası ve hayatları savunmak için hala zaman var. Ukrayna'da olanlar hem bir uyarı hem de acil harekete geçme çağrısıdır. Tarih yalnızca tekrar etmiyor, aynı zamanda gerçek zamanda silah olarak kullanılıyor. Alınan kararlar bu politikalarla büyüyen çocukların korku ve yerinden edilme mirasıyla karşılaşıp karşılaşmayacağını belirleyecek. Yoksa kimliklerini, kültürlerini ve dünyadaki yerlerini yeniden kazanma şansını mı? Zaman daralıyor ve küresel dikkat ilk savunma hattı.
Bu tür videoları yaparken çok sayıda drone saldırısı gösterdiğimizde insanlara veya Rus askerlerine zarar olmasa bile sorunlar yaşanabiliyor. Videoda YouTube genellikle videolarımızı para kazanmaya kapatıyor veya kısıtlıyor. Hatta geçen hafta YouTube'a göre 4 savaş videomuz para kazanmaya kapatıldı. Drone saldırıları veya cephe hattı görüntülerini göstermek reklam verenler için uygun olmadığından videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu.
Bu nedenle bunları anlatmanın önemli olduğuna inanıyor ve bu yüzden Business Basics platformumuzu başlattık. Onu sıfırdan yaptık. Bu yüzden kısıtlamamız yok. İnsansız hava aracı saldırısı, cephe hattı ve Rus hava üslerinin yok edildiği görüntüleri bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Bunun dışında sitede aslında hiç reklam yayınlamıyoruz. Böylece reklam verenlerin memnuniyeti için kendimizi sansürlemek zorunda kalmıyoruz. Siteyi reklam geliriyle değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Eğer bu tür içeriklerle ilgileniyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz bonus içeriklere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle basicsinsider.com'a katılın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir ya da QR kodunu tarayabilirsiniz. <laughs> Katılarak bugüne kadar ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Teşekkür ederim. Benim adım Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.